Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve nufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme amin. Allah nasip ederse bugün İnşirah suresinden biraz bahsedeceğiz. Rabbimiz Teala Peygamber Efendimiz'e vahyin ilk geldiği dönemden sonra bir süre vahiy göndermedi ve bu döneme e, fetret dönemi dendi. Yani vahyin kesildiği bu döneme. Ve bu dönemden sonra Duha suresinde az çok bahsetmiştik zaten. Bu dönemden sonra Rabbimiz Teala Duha suresinden sonra İnşirah suresini gönderiyor destekleyici olarak. Peygamber Efendimizin kalbi o kadar daralıyor, kendini o kadar kötü ve yalnız hissediyor ki o süreçte. E, vahyin nereye gideceğini bilmiyor, vahyin devam edip etmeyeceğini bilmiyor, e, Rabbinin kendinden, kendinden razı olup olmayacağını bilmiyor. Yani zihninde birçok soru işareti varken Rabbimiz Teala Duha suresiyle birlikte ben seni yalnız bırakmadım, ben seni terk etmedim, ben senin yanındayım. E, bu sadece geçici bir süreçte diyerek Peygamber Efendimiz'e vahyin devam ettiğini ve bu süreçte her zaman yanında olacağını, onu e, dünyada da hoşnut kılacağını, ahirette de hoşnut kılacağını ve sonrasında dünyadan da daha hayırlı olan bir ahiret esenliğiyle onun kalbini esenlik e, yerine çevireceğini e, belirtiyor. Ve İnşirah suresine başlayalım inşallah birinci ayet-i kerimeyle. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz Teala birinci ayet-i kerimede diyor ki Peygamber Efendimiz'e ve onun nezdinde bize, bizlere, biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dönem dönem kalbinin çok daraldığını biliyoruz. Özellikle vahiyden önce Hira mağarasına sık sık gitmesinin en büyük nedenlerinden birisi, İnsanların cahiliyetinden dolayı o kadar üzülüyordu ki Peygamber Efendimiz artık kalbi daralıyor, yere göğe sığmıyor, Mekke'ye sığmıyor ve Hira mağarasına sığınıyordu. Orada Rabbine, yani bilmediği bir Rab var. Evet, e, Hanif olan din dediğimiz Hazreti İbrahim'den gelen bir din var ama e, artık e, eskisi gibi değil. Yani yaşanır bir din yok ortada. Bunu nasıl yapacağı ile ilgili kaygıları vardı.
Hanif olan dinin varlığından haberdardı fakat e, ne yapacağını, nereye sığınacağını, e, nasıl davranacağını bilemediği için Hira mağarasına sık sık saklanıyordu ve bundan dolayı e, Rabbimiz Teala diyor ki biz senin göğsünün daraldığını biliyorduk. İkinci olarak da şöyle bir rivayet geçiyor. Vahiyden sonra Peygamber Efendimizin kalbi çok daralıyordu. Nasıl yapacağım? E, bu vahyin yüküyle nasıl hareket edeceğim? Hatta ve hatta şöyle de diyebiliriz ki e, rivayetlerde geçen Peygamber Efendimiz'e vahiy geldiği zaman vahyin ağırlığıyla birlikte öyle bir hale geliyordu ki e, eğer kışsa kış günü dahi olsa o soğukta boncuk boncuk terlediği, bir devenin üzerindeyse devenin vahyin ağırlığıyla birlikte bir anda yere çöktüğü gibi rivayetler var. Yani vahyin manevi ağırlığı da çok fazla, e, anlatım şeklindeki bir kaygısı da apayrı. Yani biz kendimizden pay biçelim. Çevremizdeki bir insana hakkı ve sabrı tavsiye etmek ne kadar ağır geliyor değil mi? Yani tutup da e, şu an hangi birimiz hakkıyla tebliğ yapabiliyoruz? Hangi birimiz Allah'ın kelamını hiçbir şekilde çekinmeden her yerde haykırabiliyoruz? Peygamber Efendimiz'e bu vazife olarak verildi. Bizler de vazifeliyiz evet ama Peygamber Efendimiz'e bu farz olarak verildi. Ve bundan dolayı hiçbir seçenek tanınmadı diyebiliriz yani bir nevi. Onun için çok fazla bir e, kaygı hissediyordu. Peygamber Efendimiz'e işte Rabbimiz Teala destekleyici olarak İnşirah suresinde diyor ki, işte biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Sen daralıyordun, vahiyden önce de daralıyordun, vahiyden sonra da daralıyordun. Biz senin göğsünü açıp genişlettik. Bu manen yorumu. Ee, diğer türlü yorumu da Peygamber Efendimizin biz iki defa göğsünün gerçekten e, rivayetlerde açılıp e, bu şekilde genişletildiği ile ilgili rivayet görüyoruz. Birincisi süt annesinin yanındayken, e, kar-, süt kardeşlerinin yanındayken böyle bir rivayet, böyle bir rivayet olduğu söyleniyor. İkinci olarak da Miraç'tan önce Peygamber Efendimizin göğsünün açılıp Cibril Aleyhisselam tarafından genişletildiği ile ilgili rivayetler var. Yani Rabbimiz Teala aslında Peygamber Efendimiz'i yavaş yavaş peygamberliğe bu şekilde hazırlıyor. İkinci olarak belini büken yükünü senden almadık mı? Senin belini büken bir sürü yük vardı. Dünyevi olarak ruhen, manen hissettiğin bir sürü yükün, yükün vardı. Burada yine birçok rivayet var ama e, özellikle fetretten sonra dediğimiz yani vahyin kesilmesinden sonraki süreçte Peygamber Efendimiz'i vahiy derdi çok yormuştu. Yani acaba e, ne yapacağım, nasıl yapacağım, e, vahiy kesildi bir anda acaba bir daha gelmeyecek mi diye bunun kaygısıyla çok telaşlanıyor ve bu ağırlık Peygamber Efendimizin belini büküyor. İkinci rivayet olarak Peygamber Efendimizin o kadar çok sevdiği e, akrabaları vardı ki Ebu Talip bunların başında geliyordu.
E, onları imana davet ediyor, Allah'ın dinine davet ediyor fakat onlardan hayırlı güzel dönüşler almıyordu. Bu Peygamber Efendimiz'i o kadar üzüyordu ki hatta Rabbimiz Teala sonraki süreçte ayet-i kerimelerle Peygamber Efendimiz'e üzülmemesi gerektiğini, imanın ve hidayetin ancak Allah'ın elinde olduğu ile ilgili e, ayet-i kerimeler indiriyor ve Peygamber Efendimiz'e üzülmemesi gerektiğini, kendisinin yalnızca gayretten sorumlu olduğunu söyleyerek bu şekilde e, belini büken yükleri sırtından almaya çalışıp destekliyor Rabbimiz Teala ayet-i kerimeleriyle. E, bunun dışında vahyin geleceğiyle ilgili de Peygamber Efendimizin e, belini büken şeyler olduğu söyleniyor. Yani ilerleyen süreçte nebiliği nasıl yapacağım, peygamberliği nasıl yapacağım, insanlara hakka ve sabra nasıl tavsiye edeceğim gibi e, nebilikle ilgili de e, bazı hassasiyetlerinin olduğu söyleniyor. Biz kendimize de düşünecek olursak arkadaşlar, şu an mesela e, beylere farz olduğu gibi hanımlara da en azından kendimizin ilim öğrenip evlatlarımıza ve çevremize bildiğimiz kadarıyla öğrendiğimiz ilmi anlatmamız farz. E, bu haliyle acaba bu farziyetimizi ne kadar yerine getirebiliyoruz? E, sonuçta bizlerin en azından hiç bilmiyorum diyenin bile namazı bildiğini, e, bazı sureleri bildiğini biliyoruz. E, bu haliyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağırlığını çok daha net hissedebiliriz. Tebliğ görevi gerçekten çok ağır ve zor ve bu devamlı olacak bir görev. Alemlere gönderilmiş, dünyaya gönderilmiş bir peygamberden bahsediyoruz. Onun için Rabbimiz Teala diyor ki Peygamber Efendimizin nezdinde bize, sen Rabbinin yükünü alırsan Allah senin dünya yüklerini alır. Sen Rabbin için mücadele edersen Allah da senin için mücadele eder. Bir kul Rabbi için mücadele ederse, Rabbinin dinini, hakikati ortaya koymak için mücadele ederse Allah da dünyevi yüklerini o kulunun sırtından alır diyerek ayet-i kerimede diyor ki sen dinim için gayret et, ben senin göğsünü genişletirim. Sen dinim için gayret et, benim dinimi yaymak için, kulluğunu hakkıyla yerine getirmek için gayret et. Ben belini yüke, belini büken e, yüklerini senden alırım diyerek Peygamber Efendimizin nezdinde aslında bizlere de dinin getirdiği kolaylığı bu şekilde belirtmiş oluyor. Devamında diyor ki Rabbimiz Teala, senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Sana şan ve ün vermedik mi? Bir kul düşünün arkadaşlar, bir insan düşünün. Gerçekten hakkıyla dini yaşadığında bu insan zaten toplum içinde de saygın oluyor. Çünkü din dediğimiz şey insanlığın en üst mertebesi. Ee, yani evet dini yaşama gibi vazifelerimiz var ama din eşittir ahlak demek, güzel ahlak demek, güzel bir insanlık, merhametli, vicdanlı bir insan demek. Eğer bir insan dinini çok güzel bir şekilde yaşıyorsa zaten toplumda da çok sevilen bir insan oluyor. Bunu Müslüman bir toplum için söylüyorum. Ee, Peygamber Efendimiz ne yazık ki kendi toplumunda El-Emin olarak bilinirken peygamberliğin gelmesiyle birlikte birçok olumsuz vasfa e, hitap olmak zorunda kaldı. E, deli dediler, mecnun dediler, daha birçok şey söylediler. İşte Rabbimiz Teala diyor ki sen bunlara sabrettin. Ben senin şanını ve ününü sonraki süreçte yücelttim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber olarak gönderildi ve kıyamete kadar hayırla anılan bir insan olarak Rabbimiz Teala onu kıldı. Bu inanılmaz muazzam bir şey gerçekten. Devamında diyor ki elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır ve yine e, devamında tekrardan tekrardan tekit ederek Peygamber Efendimiz'e diyor ki Rabbimiz Teala, gerçekten sen bir zorluğa sabrettiğin zaman bunun yanında bir kolaylık da vardır. Burada yine bir gramer bilgisi verecek olursak Arapçada marife ve nekra var arkadaşlar. Marife dediğimiz şey bilinen, nekra ise bilinmeyen. Burada Rabbimiz Teala zorluk kelimesini el takısıyla elif lam lam tarif ile kullanıyor. Yani marife olarak, bilinen olarak, kolaylık kelimesini ise nekra dediğimiz bilinmeyen olarak kullanıyor. Ya bu gerçekten Arapçanın lisanının mucizevi kullanışı e, hayret edici gerçekten. E, insana hayrete e, düşürüyor. Onun için e, icazül Kur'an'da deniyor ya, yani insana aciz bırakan bir lisanı var gerçekten. Yani senin bilinen birçok zorluğun var. Rabbimiz Teala bunları biliyor, geliyor evet başına. Fakat bunun yanında bilinmeyen o kadar çok kolaylık veriyor ki Allah sana ve verecek ki sen üzülme. Sen sıkıntıları kendine dert etme. Ee, sen öncesinde eğer Rabbin için mücadele eder, Rabbinin dinini yaşamı konusunda gayret eder, namazlarını güzel bir şekilde kılar, tesettürünü yapar, yani farziyetleri yerine getirir. Rabbin için çalışırsan Rabbin de senin göğsünü genişletecek, belini büken şeylerden seni alıkoyacak, senden alacak onları, senin şanını ve ününü yüceltecek ve bunun yanında diyor ki bu yaşadığın zorlukların yanında da bir zorluk yaşıyorsan bilinmeyen bin tane kolaylıkla sana yardım edecek. Yani bilinen bir zorluğun var ama bilinmeyen bin tane kolaylık verecek Rabbin, Rabbin, Rabbimiz Teala sana diyerek aslında burada çok güzel bir şeye vurgu yapıyor. Başına ne zorluk gelirse gelsin, ne hüzün gelirse gelsin, Rabbin seni farklı bir kolaylıkla e, hayatını kolaylaştıracak. Bakış açını bu yöne çevirirsen inşallah hayatın da kolaylaşacak. Bir zorluğu yaşıyorsun, bir sağlıkla imtihan oluyorsun. E, geçenlerde bir yerde okudum, bir tane e, kardeşimiz evladını kaybetmiş. İnanılmaz zor bir imtihan. Yani e, imtihanların kolay olduğu için söylemiyoruz. Peygamberler de çok çok ağır imtihanlardan geçti. Hepimiz dönem dönem çok zor imtihanlardan geçiyoruz ama Rabbimiz Teala diyor ki sen bu din için yaşa. Hatta son ayet-i kerimeyle de bunu destekliyor. Diyor ki hani başta E, kendine yönelmemizi söylemişti. Sonrasında kolaylıklar verdiğini söyledi ve son ayet-i kerimede yine diyor ki boş kaldın mı hemen bir işe koyul, başka bir işe koyul. Kendini asla boş bırakma. Fıtrat boşluk kabul etmiyor arkadaşlar. Fıtrat hiçbir şekilde boşluk kabul etmiyor. Şöyle düşünün. Bir bardak boş, o bardağı bir şeyin doldurması gerekiyor. İster suyla doldur, ister kolayla doldur, ister içkiyle doldur. Neyle dolduracağına sen karar verebilirsin. Beyin de böyledir, zihin de böyledir. Eğer sen zihnini Rabbin ile doldurmazsan, zikir ile doldurmazsan, o beyni dolduracak şeyler hala hazırda zaten bekliyor. Sen eğer Rabbini doldurmazsan, Rabbinin dertleriyle doldurmazsan, insanların kaygısına düşmezsen, işte falanca arkadaşım namazını kılmıyor, ne yapabilirim? İşte evladımın şu hasleti iyi değil, ne yapabilirim? Kendimin e, şöyle bir zaafı var, bu konuda ne yapabilirim diye Rabbinin gözüyle bir kaygıya düşmüyorsan, onun yerini muhakkak başka bir şey dolduruyor. Ve bunun için Rabbimiz Teala diyor ki boş kaldın mı? Yani o zihninde mesela bugün düşündün, dedin ki işte nafile namazlarımı hakkıyla kılamıyorum. İşte e, ara kendime bir hedef koyayım. Haftada en azından bir günde olsa bir teheccüde kalkayım. E, veya farzları güzel bir şekilde yerine getiremiyorsak, eda edemiyorsak, huşu ile kılamıyorsak veya eksik kılıyorsak e, buna niyet ederek e, hemen bir hedef belirleyip bu şekilde o hedefe odaklanmak gerekiyor. Bugün derste misafirlerim de var iki tane. <laughs> Ondan dolayı arkada biraz ses olabilir, kusura bakmayın. Ee, şimdi boş kaldı mı hemen başka bir işe yönel. Özellikle hanımlarda, ev hanımıysanız veya ev hanımı olmasa da yani de evde belli bir süre yalnız başına vakit geçiriyorsan, e, hatta yalnız olmadığında bile beynimizde devamlı dönen bir şey var arkadaşlar. İşte kayınvalidem şöyle dedi, eltim böyle dedi, o böyle dedi, şu böyle dedi. Yani insanı takan bir tarafımız var. Eğer ki zihin boşsa e, bu taraf doluyor. Takacak bir şeyler buluyoruz. Eşimizle yaşadığımız bir şeyi sorun edebiliyoruz veya başkasıyla yaşadığımız bir şeyi sorun edebiliyoruz. Böyle bir durumda zihni boş bırakmamak gerekiyor. Kendimize günlük hedefler belirleyerek, mesela bir okuma belirleyerek veya o an bir sohbet dinleyerek, yani zihnimizi asla boş bırakmayarak. Rabbimiz Teala işte diyor ki zihnini boş bırakma. Zihnini hayır işleriyle doldur. Kendini meşgul edecek hayırlı işler edin. Boş kaldın mı hemen başka bir işe koyul ve son olarak diyor ki ve yalnızca Rabbine yönel. Ne olursa olsun Rabbine yönel. Hayırlı bir şey mi öğrendin? Rabbine şükret. Olumsuz bir şey mi yaşadın? Rabbine yönel. Hüzünlendin mi? Hangi ruh hali içindeysen yalnızca